Herkese selamlar, ben Pırıl. Ninja Traders YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yine yapay zeka olacak. Hadi gelin beraber son zamanlarda yapay zeka dünyasında neler olmuş, ne tip gelişmeler var hızlıca bir bakalım. Yapay zeka tarafından özellikle ChatGPT'ye G P T dört teknolojisi kullanılarak yaratılan bir meme coin görmüş müydünüz arkadaşlar? Ee, ben görmemiştim. O yüzden bu haberi sizle paylaşmak istedim. Turbo Token kendisine ait bir web sitesi de var. Gidip inceleyebilirsiniz. Twitter adresinde web sitesinin adresi de var. Daha detaylı oradan da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi Turbo Token nasıl oluşmuş? ChatGPT kullanarak oluşturulmuş. Hemen şurada size aslında yaratıcısının nasıl oluşturduğunu anlatan Twitter threadinde göstermek istiyorum. G P T dörde altmış dokuz dolarlık bir bütçem var ve bana lütfen önümüzdeki en büyük meme coin'i yarat demiş ve aslında bütün verdiğim promptları yani yönergeleri ve aynı zamanda süreci anlatan upuzun bir Twitter thread'i paylaşmış. Burada da gördüğünüz gibi Turbo Token'ın görseli de aslında daha önceki videolarda bahsettiğim Midjourney yapay zeka aracıyla yaratılmış. Aynı zamanda e, Turbo'nun şu anda yaklaşık otuz milyon doları aşan bir market cap'i de var. Dediğim gibi daha detaylı incelemek isterseniz videonun altına yaratıcısının attığı Twitter threadini ve web sitesinde bırakıyor olacağım. Son zamanlarda zaten biliyorsunuz yapay zeka dünyasında sular durulmuyor. Kesinlikle her gün bir şey oluyor. Bir yenilik, bir e, açıklama, bir toplantı vesaire. Şimdi yine önemli bir haberden bahsetmek istiyorum size. Yapay zekanın öncüsü, yapay zekanın yaratıcısı olarak görünen Godfather of A I takma ismi olan Geoffrey Hinton Google'daki görevinden ayrıldı. Ayrılırken de aslında böyle sansasyonel bir açıklama da yapıyor. Yapay zeka teknolojisinin insanlığa aslında iklimsel değişikliklerin tehlikelerinden çok daha önce bir şekilde zarar vereceğini ve daha ciddi bir tehlike olduğunu söylüyor. E, bu konuyla alakalı aslında yani yapay zekanın tehlikesi ve insanları tehdidiyle alakalı aslında zaten birçok konuşan kişi var. Elon Musk da daha önce konuşmuştu. Hawking de zaten ölmeden önce yapay zekanın büyük bir tehdit yarattığını söylemişti konuşmalarında. Geoffrey Hinton da yorumlarda bulunmuş. Konuyla alakalı sıklıkla gündeme gelen olaylar da var, toplantılar da var. Bunlardan bir tanesi A B D Başkanı Joe Biden'la Google, Microsoft ve OpenAI'ın yetkililerinin gerçekleştirdiği toplantı. Toplantıda tabii ki hem yapay zekanın getirileri yani geleceği noktalar, sağlayacağı faydalar konuşuldu. Aynı zamanda da riskleri konuşuldu. Hemen kısaca şöyle detaylarına da bakalım. Yapay zeka insanın hayatını kolaylaştırabileceği gibi aynı zamanda bazı riskleri de beraberinde getiriyor ve bu nedenle yapay zeka teknolojilerinin etik ve hukuki çerçevelerde yönetilmesi gerektiğini belirtmişler. Toplantının aslında ana maddeleri bunlardan ibaret. Fark ettiyseniz de bu toplantının içerisinde Meta ve Apple yok. Şimdi bir sonraki haberimizde Apple'la alakalı devam edelim.
Evet, bir diğer bahsetmek istediğim haber Apple'ın A I, yani yapay zeka stratejisiyle alakalı. Tim Cook aslında, yani Apple'ın C E O'su şöyle kısaca bir açıklama yapıyor. Ben size kısaca özetleyeceğim. Evet, biz yapay zekanın şu anda potansiyelinin farkındayız. Bunu yakından takip ediyoruz. Fakat biz şu an diğer bütün işte Microsoft gibi, Google gibi, büyük firmalar gibi bodozlama dalmıyoruz. Biraz daha düşünceliyiz. Toplumsal düzeni, toplumsal dengeyi düşünüyoruz ve bunları bozmayacak şekilde ilerlemek istiyoruz diye bir açıklama yapıyor. Bana saçma gelen kısmını anlatmak istiyorum size. Biliyorsunuz ki Apple kullanan zaten herkes biliyordur. Apple'ın Siri isminde senelerdir kullanılan bir yapay zeka ürünü var. Apple'ın bütün ürünlerinde Siri var. Apple Watch'ta var, iPhone'da, iPad'de, Mac'te, HomePod ürünlerinde hepsinde var ve çok uzun <laughs> senelerdir zaten Siri kullanılıyor ve Siri'nin zaten yani bu yapay zeka teknolojilerinin tehlikesi konuşulmadan önce bile Siri'nin etik olarak böyle çok doğru bir ürün olmadığı da konuşulmuştu. Yani hani dinlemesi, uygulamaların içerisinde aktif olduğu zaman ki yaşanan sıkıntılar vesaire. Bunun üstüne açıklama yapması bana biraz garip geldi zaten, bunu da paylaşmak istedim. Evet, son bahsetmek istediğim birkaç tane haberse yapay zekanın iş hayatındaki aslında etkileri. Maalesef aslında olumsuz bu etkiler. Öğrencilik hayatı olan ve öğrenci olan herkes muhtemelen hatırlayacaktır. Chegg denen bir web sitesi var aslında. Tanımında online eğitim servisleri yazan fakat benim ve muhtemelen benim gibi birçok kişinin online ders kitaplarındaki ödev cevaplarını kontrol ettiği bir yer Chegg. Chegg'in maalesef kendi işlerinin ChatGPT'nin inanılmaz olumsuz etkilediğine dair bir açıklaması var. Yılın ilk yarısında ChatGPT'nin büyümemize gözle görünür bir etkisi yoktu. Yeni kayıtlarla, yeni sign-up'larla biz beklentimizi karşılıyorduk. Fakat Mart ayından bu yana öğrencilerin ChatGPT'ye olan ilgisinde önemli bir artış var. Bu da bizim büyüme hızımızı oldukça etkiliyor diye bir açıklama yaptı. Ve ardından da hisselerinin maalesef kırk sekiz nokta kırk birlik bir düşüşle dokuz nokta sıfır sekiz dolara kapandığını açıkladı. Evet, yine aynı tarzda bir haberle devam ediyoruz. I B M'in C E O'suna göre müşteri odaklı olmayan işlerin yaklaşık yüzde otuzu yapay zeka tarafından yerine getirilebilir hale gelecek ve bu süreci de yaklaşık beş yıl içerisinde tamamlanacağına inanıyor I B M'in C E O'su ve kendi şirket bünyelerine de daha fazla bu rollerle alakalı alım yapmayacağını da açıklamış. Bu da aslında bu konuyla alakalı ciddi bir haber. Evet, bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu ana kadar aslında bahsettiğim şeyler genelde olumsuz ve yapay zekanın insanları tehdit eden bir yanı olduğuyla alakalıydı. E, fakat bence her zaman bundan ibaret değil. Daha önceki videoları da izlerseniz yapay zeka e, serisinin olduğu videoları göreceksiniz zaten. Yapay zekanın insan hayatını kolaylaştıran da birçok yönü var. Hem hayatınızı kolaylaştırabilir, hem sizin daha kolay para kazanmanızı sağlayabilir. Birçok pozitif etkisi de var. O videolara da göz atmadıysanız göz atmanızı öneriyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğene tıklamayı unutmayın. Sevgiler, görüşürüz.